Herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar Roblox diyelim. Yani Roblox'u arkadaşlar. Roblox yapımcıları az çekeceğim bu arada. Bitirene kadar değil. Çünkü dayanamaz. Tek hangi yılında durduruldu? iki bin on altı, iki bin on beş. Oğlum ne bileyim ben lan. Bu, bu herhalde ya. Lan bu, bu çocuk böyle diyor. İnşallah burasıdır yani. Çocuktan gebermek istemiyorum. Hadi. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin demiştim ki bir video paylaşmıştım. Onu izleyenler varsa like atıp abone olanlar varsa tamam. Bu, bu videoyu da izliyorlardır. Arkadaşlar demiştim daha demin. Dedi, Dedisyon oynuyoruz arkadaşlar. İnşaatçı Roblox'taki oyuncunun ilk arkadaşı kim? Jandel mi? İnşaatçı oğlum. Jandel ne? Oğlum buraya gel, ne yapıyorsun? Ha? beş saat orada bekliyor adam. Arkadaşlar iki veya üç dakika çekerim bunu. Roblox hangi yıl yaratıldı? iki bin altı. iki bin on değil arkadaşlar. Ben daha o zaman doğmamıştım ama iki bin altıda yapıldığını biliyorum. Evet, bekliyoruz. Ve doğru cevap. Zaten ben bunu ne zaman yapıldığını biliyorum arkadaşlar, neden bilmeyin. Şunu şuraya alalım. Kameramı. Size tamam. Şimdi buradan düzgünce oynayabileceğiz. Arkadaşlar adam benim aynı, aynısını girmiyor. Semih abi şeyin üzerine tırman. Burada burada ya, koltuk var. Koltuk çıkacak birazdan. Oğlum çekil çekil. Aha aha çekilin lan. Arkadaşlar beni ezdiler, geçtiler bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Beni de düşüreceğiniz. Oğlum birazcık sabırsızlanmayın lan. Şu müziği kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kapattım müziği. Başınız ağrır. Şimdi evet doğru cevap burası arkadaşlar. Evet iki dakika oldu arkadaşlar. Ama bu, bu yarıyı bitirdiğimizde kapatacağım. Sıcak patates bombayı tutma. Aa, aa dur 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 bana vermeyin. Sakın bana vermeyin. Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır! Hayır dur! Dur! Dur dur dur! Abi dur dur. Abi gerçekten dur bak. Bak durdurun şu adamı.
Hadi oğlum lan patla sen de artık. Oh be. Yanlış yapmışız. Buradan gideceğiz. Oha! Bu ne rozeti? Vater'in ikinci yıl dönümü rozeti. Yok ya. Va, va, veteran rozeti arkadaşlar bu. üç on burayı bitirene kadar yapacağız biz bunu. Herhalde çeker o zamana kadar değil mi? Çekmezse arkadaşlar ben bir daha uğraşırım. Yani gelemezse. Arkadaşlar on dakikaya kadar gidiyor herhalde ya. on dakikada kapatıyor kendisini. Roblox bu logoyu değiştirdi. Hayır ya. iki bin yirmi ikide değil ya. Aa evet evet. Tamam, tamam. En çok oyuncunun yaşadığı taraf bir taraf seç abi, buraya gelin. Abi buraya buraya gelin buraya. Buraya buraya. Oo. Eğlenmek istemiyorsanız buraya gelin. Daha demin bana bro diyor. Hayırdır oğlum sen bro muro. Oha bitti. Bitti. Arkadaşlar görüşürüz.